Bu katılımcılık anlayışımızın sonucu bütün kesimlerle bir araya geliyoruz. Arkadaşlarımız e, toplumun tüm kesimleriyle, çocuklarla, gençlerle, kadınlarla, işte turizm e, temsilcileriyle ya da e, diğer temsilcilerle, sanayiyle, e, e, bütün tarımla, hepsiyle muhtarlar da dahil olmak üzere bir araya gelip bu plan sürecini en iyi şekilde yönetmeye çalışıyoruz ve sonuçta bir iki bin elli vizyonunu ama iki bin yetmiş beş ve iki bin yüzü de alt başlık olarak içinde barındıran bir plan sürecini hep beraber e, hayata geçirmek için mücadele ediyoruz. Bursa'yı yaşanabilir, yeniden yeşil Bursa ve dirençli Bursa, aynı zamanda da e, sorunlarına, sorunların çözümüne odaklanan bir Bursa olarak görmek istiyoruz ve bu konuda birlikte hep beraber yol yürümek istiyoruz. Onun için bu çalışmaları yürütüyoruz. Ben her birinize katkılarınızdan dolayı şimdiden daha teşekkür ediyorum.
Destek veriyor. E, bu hocalarımız e, yaklaşık on üç e, üniversiteden.